Merhaba sevgili dostlar. Şimdi kısa bir video yapacağım. Şimdi geçenlerde hükümetin küçük ortağı yavru muhalefeti eskiden. Şimdi küçük ortak, hatta Bahçeli bundan darılmıyormuş. Küçük ortak denilmesinden. İşte o küçük ortağın hazırladığı bir anayasa taslağı vardı. İşte hazırladıklarını belirtmişti, açıklamıştı Bahçeli. Habertürk'te de Ebru Baki yönetiminde bir programda işte bu konuşuluyordu ve yorumcular milletin o kadar derdi varken işte bu anayasa taslağın neyin nesi tarzında yorumlar yaptı. Hatta ben tamamını izlemesem de işte ana şey şeydi, işte milletin o kadar derdi var ama bu anayasa taslağı neyin nesi tarzında yorumlar yapıldı. Ondan sonra MHP'li bir vekil hedef, sanırım genel başkan yardımcısı olması lazım. Sanırım diyorum, yalan olmasın. Hedef almıştı Ebru Baki Habertürk'ü. Ondan sonra tık Habertürk'ün Ankara temsilcisi Bülent Aydemir görevden alındı. Programın işte genel yayın yönetmeni de istifa etti. Şimdi Habertürk'ün bir sloganı var. Gücü özgürlüğünde, özgür ve bağımsız. Haber kanalı da gücü özgürlüğünde. Şunu merak ediyorum. Bu videonun da başlığı olacak. Habertürk hala utanmadan gücü özgürlüğünde sloganını kullanacak mı? Tabii siz de merak ediyorsunuzdur muhtemelen. Başka bir videoda görüşmek üzere sevgili dostlar.